Emlakçı Oytun Mertol'dan hepinize merhabalar. Bugün sizlere bir kutu açılımı için merhaba demiyorum çünkü size güzel bir bilgi sunacağım. Bu bilgi artık benim kanalımda Youtube'a katıl özelliği etkinleştirilmiş durumda. Böylelikle sizler de kanala destek olmak istiyorsanız 5 ayrı düzeyde kanala çeşitli oranlarda aylık bağışlar yaparak ayrıcalıklar elde edebilirsiniz. Bu ayrıcalıkların başında 5 düzeyi size sayayım öncelikle. Oytun Mertol izleyeni, Oytun Mertol abonesi, Oytun Mertol hayranı, Oytun Mertol'un en bağlı üyesi ve Oytun Mertol delisi. Bunların hepsini ayrıntılı olarak başka bir videoda izleyeceğim ancak YouTube'a katıl özelliğiyle bana destek olmanızın benim için en büyük artısı, bildiğiniz gibi YouTube'da reklam gelirleri üzerinden çoğunlukla para kazanıyoruz ancak ben daha üst düzey gelirlere ulaşmadım. Bu nedenle de çoğu Beyblade'i alırken parasını kendim vermek zorunda kalıyorum. Daha YouTube'dan kazandığım parayla bir Beyblade alabilmiş değilim. Böylelikle siz de daha çok, daha pahalı Beyblade'lere, daha çok sayıda Beyblade'e ulaşıp onların kutu açılımını yapabilmemi sağlamak isterseniz YouTube'a katıl özelliğiyle bana destek olabilirsiniz dostlar. Yepyeni bir videoda yeniden görüşmek üzere. Emlakçı Oytun Mertol'dan sevgiler.